Selamlar sevgili yükselen teraziler ve teraziler, hayatınızda nasıl bir yapıya sahipsiniz ve nasıl yapılar kurmak istiyorsanız bunları gündeme geleceği ve bunlarla ilgili atılımlar yapacağınız Temmuz ayında sizleri ne gibi gelişmeler bekliyor bunu değerlendireceğim. Başlamadan kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hem de siz de gelecek videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bakalım bu ay size hangi döngüler bekliyor ve nelere dikkat etmelisiniz. Bu dönem odağınız, kariyeriniz, hedefleriniz ve toplumdaki konumunuz olacak. Bu tarihler aralığında daha sorumlu ve disiplinli davranacaksınız ve özellikle profesyonel yaşamınızda neyi başarmak istediğinizi düşünmeye başlayacaksınız. İş yerinde zam talep etmeniz, daha iyi bir kariyer fırsatları aramanız veya kendi işinizi kurmayı düşünmeniz için bu süreç çok iyi bir zamandır. Bu geçiş sırasında kariyeriniz ve hedefleriniz her şeyden önce gelir. Hayatınıza bu tarihlerde yeni bir mentor girebilir. Aile büyükleri ve yaşlı insanlarla daha çok iletişim ve etkileşim halinde olmanız da çok muhtemeldir. Ayrıca toplumdaki itibarınız konusunda dikkatli olmanız gerekiyor bu tarihlerde ve itibarınız veya saygınlığınıza zarar verebilecek tüm faaliyetlerden veya eylemlerden kaçının arkadaşlar. Bu dönem yeni yerler keşfetmek, yeni insanlar tanımak ve maceraya çıkmak için mükemmel bir zamandır. Yakınınızdaki olan ama bir türlü gitmeye zaman bulamadığınız yerlere gidip gördüğünüzde güzelliğine şaşırabilirsiniz. Ayrıca imkanınız varsa tatile çıkmak için güzel bir zamandır. Tatilde harika vakit geçirirsiniz. Ayrıca bu tarihlerde size farklı gelen ve yeni şeyler öğretecek insanlardan etkilenirsiniz. Bu durumlar hayatınızı nasıl yaşadığınızı düşünmenize neden olur. Yani yeni keşfettikleriniz hayatı, bakış açınızı değiştirecek ve size başkalarıyla paylaşmak isteyebileceğiniz yeni bakış açıları katar. Böyle yabancı birine, yurt dışından birine, uzaktan birine aşk yaşama ihtimaliniz de vardır bu tarihlerde. Bu dönem kariyer ve eğitiminizi planlamak ve bu konularda kararlar almak için mükemmel bir zamandır. İş aramaya başlamak istiyorsanız tam zamanıdır. Ayrıca kendinizi çok iyi ifade edersiniz. Farklı diller çalışmak ve dil öğrenmeye başlamak için mükemmel bir dönemdir. Daha açık fikirli ve diğer insanların inançlarına ve anlayışlarına karşı daha hoşgörülü olursunuz. Bu sayede hayatınızda size başarı getirecek fikirler ve fırsatlar, düşünceler sizi bu dönemde bulabilir.
Bu tarihlerde kariyer planınızı ve profesyonel hedeflerinizi düşünürsünüz. Çalışıyorsanız patronunuz veya amirinizle iş şartlarınızı konuşmak istemeniz çok muhtemeldir. Kendi işinizi yapıyorsanız bu dönemde hedeflerinize yönelik stratejileri planlamak için veya mesleki eğitim almak için ideal bir zamandasınız. Daha gerçekçi düşüneceğiniz ve kararlar vereceğiniz bir dönem olacak. Olaylara daha geniş bir perspektiften bakarsınız. Teknoloji veya iletişim alanında çalışıyorsanız bu dönem size ayrıca mesleğinizle ilgili faydalı gelişmeler getirir.